Herkese merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Onlar iyidir de ben iyi değilim. Nereye geldik yine, ne yapacağız?
Evet, bugün sizlerle birlikte ücretsiz terapi yapıyoruz. Yani sizler terapi yaparken biz de kirlerimizden, pisliklerimizden arınıyoruz. Hazırsan o zaman o malum meşhur girişi yapalım. <laughs> Hadi lütfen lütfen.
Ay ya üf. Bu ne zaman biter?
Son video bu. <laughs> Hadi. Evinize hoş geldiniz. Benim adım Büşra.
<laughs> Benim adım Bayram.
Ve bugün sizlerle birlikte kızımızın odasını temizliyoruz.
Böyle şeyler yapmıyorum.
Abi yoğurtçu olsam var ya hep senden yoğurdum alır.
Böyle bir şey diyeceğim, ben çalışıyorum sen.
Ay bak bunları daha önce hiç kimseye göstermemiştim. İlk kez bu kanalda göstereyim. Sadece toz var arkadaşlar. Çünkü uzun zamandır temizlenmiyor ya malumunuz. Bak bak nasıl toz.
Ya şurada.
Gördün mü? Nasıl foşur foşur.
Bir şey diyeceğim, burada çok özele girmişler.
<laughs> Ya yok, özel falan yok. Normal şeyler sorun. Ben ikinci çocuğu istiyorum, Bayram istemiyor. <laughs>
Bak, sorunun ahlaksızlığı, sorunun terbiyesiz, sorunun soru olmayışı.
Bu oda ortalama 3 aydır temizlenmiyor.
Ya bu kadar mı?
<laughs> Gözleri büyüdü. Derin temizlik yapılmıyor. Dolapların kapakları silinecek, camımız silinecek, halımız kalkıp yerler foşur foşur.
Sen video uğruna bana temizlik yaptırmadığını, şu dolap kapakları silinecek ne demek ya?
Aşkım, aşkım, benim için <laughs> bir kerecik yapıyor musun, yapmıyor musun?
Canmam. Bir dakika. İçine girmeyeceğiz değil mi?
Gireceğiz. <laughs> Yapıyor musun, yapmıyor musun?
Yapalım bari, tamam.
<laughs> Teşekkür ederim. Evet hadi bakalım. Bugün bayramı gördüğünüz gibi hiçbir şekilde zorlamadan onun da kalbi ve gönül rızasıyla temizliğimize başlıyoruz.
Hiç.
Kaydıra bak Cemilem de nasıl nasıl edeyim de ben bu işe. Kaydıra bak Cemilem de nasıl.
Ya Allah aşkına hadi başla şu videoya ya. Başla bitsin. Ya onu niye ıslattın?
Ay kurulama bezini ıslattım ya.
Ya buyur işte ya.
Neyse tamam, sorun değil.
Buyurun, temizlikten anlamadığı buradan.
Şuradan şeyi getirsene, beyaz sabun.
Buradan.
Odanın bu arada rezalet halini çeker misiniz sayın kameraman? Odanın şöyle bir rezalet halini çek, şuraları şuraları.
Ya çok iş burası, çok iş.
Beyaz sabun her derde devadır arkadaşlar. Allah. Birazcık beyaz sabun ekliyoruz. Beyaz sabun ekleyince içinizdeki bütün kir, nefis, pislikler, kötülükler hop akar gider. Şöyle biraz köpürtüyoruz. En sevdiğim ses. Bak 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 gel. Oh foşur foşur. <gasps> Yapma. Evet bu odamız Defne Derin'in odası arkadaşlar. Biz bu odayı yaparken şöyle seni şuraya doğru alalım hayatım. Önce kitaplığımızı sileceğiz. Şunu getir.
Eyvah eyvah. Evet.
Şimdi ben sezaryenliyim malumunuz. Haliyle yukarılara falan çıkamam. Hiçbir iş yapamam. Kova kaldıramam. Süpürüyemem. O yüzden hepsini Bayram yapacak. Ben ona destek olacağım.
Evet. En çok korktuğum yerdeyim. <laughs> Temizlik. Büşra, o kadar eminim ki temizlik videosu adına şu an bana temizlik yaptırıyorsun.
Hayır öyle bir şey yok.
Hadi çık. Bu arada size bu odayı temizlerken içerik olarak şunu sunacağız. Bizler Defne Derin'i nasıl doğurmaya karar verdim?
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Şöyle.
Ha, bunu silip bundan şey mi?
Evet aşkım. Sadece onunla sil, bunun kapakları yapacağız bununla.
Tamam.
Sen onunla silmeye başla tek tek.
Böyle şeyler yapmayalım.
Abi yoğurtçu olsam var ya hep senden yoğurdumu alırım.
Böyle şeyler yapma.
Aşkım ver kitapları bana.
Tozunu aldım.
Bunları bebek çeyizi döneminde aldım Defne Derin için. Senin bu kadar kitabın var mı sayın kameramanım? Yoktur. Bunlar benim kızımın güzel kitapları. Hemen bir tanesine bakalım.
Kuruma bezi nerede? Bir şey diyeceğim, ben çalışıyorum, sen goy goy yapıyorsun.
Özür dilerim. Bunları Defne'ye daha sonra gösteririz. Aşkım ver oradaki kitapların hepsini tek tek silmekle uğraşma.
Ha al, vereceğim böyle.
Hı, evet evet. Ay bakın burada Defne Derin için neler var. Kullandığı ilk iki emziği buraya sakladım. Şu ilk iki emziği, babasının haberini, ultrason fotoğraflarımız ve gördüğünüz gibi şunlar da birlikte doğumhaneye giderken takılan bileziklerimiz. Ay bak bunları daha önce hiç kimseye göstermemiştim. İlk kez bu kanalda göstereyim. Birkaç tanesine şöyle bakalım mı? Bakın burada bebeğimizi zorla çekildik bu fotoğrafı. Ben bir an önce hastaneden gitmek istiyordum. Bu da bizim için güzel bir anı. Bayramın Defne'yi kucağına aldığı ilk an. Defne'nin.
Neyse.
Ay bakar mısınız şu tontiklere? Sevgi Allah'ım kiloya bak. 1000 kiloyum şurada. Bu teyzemiz. Bu konseptimiz biliyorsunuz ki ben çok güzel bir konsept yapmaya çalışmıştım sizler için. Çok da güzel oldu bence. Bu da Defne ile benim adam akıllı ilk fotoğrafım olabilir. Şurada çekmeliyor görüyorsunuz. Bu da doğumhaneye gitmeden önceki halim. Allah. Ve yılbaşı akşamımız şöyle. Ay hala çok şişkoyum burada. Size bir şey söyleyeyim mi? Bu bana diyorlar ki işte doğumhanede <laughs> doğum fotoğrafçısı tutalım mı? Çektim. Ya yapmayın. Bence yapmayın. O fotoğrafları geri dönüp bakılmıyor. Ben bakamıyorum şu anda. Gözüm görmek istemiyor hiçbir şeyi. Teşekkür ederim. Bunlar da kızımın hediyelikleriydi.
Ya ben sanki temizlik yapıyormuşum gibi hissediyorum kendimi. Konu ne biliyor musun? Zaten olay o. Temizlik yapmamız gerekiyor da sen yapmıyorsun.
Tamam ben de başlayacağım şimdi temizlik yapmaya.
Hı.
<laughs> Ver bir kere ıslatayım şu şeyi, bezini. Bir foşurdatayım.
Şunu.
Bakayım kir mi? İyi, çok da kir yok. Sadece toz var arkadaşlar. Çünkü uzun zamandır temizlenmiyor ya malumunuz.
Al şunları.
<laughs> Ver hayatım.
Şunları al. Şunları al. Şunlar.
Sen kendini çok kaptırdın ha bu temizliğe.
Şunlar. Şunlar. Biraz fazla yukarıda. <laughs> Bir dakika. Şunları alır mısın?
Aa bakın bu da bizim kendi panomuzdu. Fakat şu an biraz bozulmuş. Ama olsun, evlilik fotoğraflarımızı böyle bastırmıştım. Ey be. Bir zamanlar ben de 53 kiloydum sayın bayan. 53 kiloydum, aha da kanadı. Elbiseler bulunamıyordu bana. Öyle zayıf. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Evlendik. Artı 10 kilo. Doğum artı 10 kilo doğrudan. Şu anda yanaklar bu şekilde. Şimdi şöyle yapalım Bayroş'cum. Bu kitaplarımızı seri seri düzenleyelim. Böylelikle yok, şuraya alacağım.
Yukarıya mı aldın?
Böylelikle şey istiyorum. Burada öyle bir düzen olsun ki Defne Derin aradığı kitabı bulabilsin.
Defne Derin aradığı kitabı bulabilirsin.
<laughs> Evet.
Çok iyi.
Bu arada bayram bayağı Defne'nin kitabı var.
Çok iyi. Bu ne?
Bak şunları şeyden almıştım.
Bu şey galiba.
Ne derler?
Elindeki bezi alabilir miyim?
Böyle boyayacak. Şu an biliyorum bunun için daha çok küçük yani bebeğim 1,5-2 aylık.
Yani onu boyayacak da istediğin gibi boyamayacak.
Ama olsun.
Sadece rastgele kaleme vuracak işte.
Vallahi böyle ınca cınca para vermeyi çok seviyorum. Böyle de deliyim.
İşte ben sevmiyorum.
Hadi gel devam edelim. Ay bu arada bak bu ciltli kitaplar inanılmaz güzel oluyor. Benim öne çıkanlarım da var Instagram'da. Oradan bakabilirsiniz. Bunlar bebek gelişimi için çok etkileyici. Bayramda biz bile bunları yapıyoruz.
Evet Büşra'cığım.
Mesela 2 dondurma, 3 tane dondurma, 1 dondurma.
Mesela bu nedir?
Karpuz,
Aferin, karpuz. Karpuz bildi. Bu nedir?
kruvasan.
Ekmek. Bilemedi. Bak, gördünüz mü? Yani çocuktan beklediğimiz şeyi daha yetişkin bilmiyor.
<laughs> Bak bak nasıl toz.
Bir dakika. Şurada
Gördün mü? Nasıl foşur foşur. Buraların foşuramaya ihtiyacı var. Ben sana diyorum. Gördünüz mü? Sen kuruyla oraları geç aşkım.
aldım. Tamam.
Şimdi yerleştirme kısmı kaldı.
Yerleştirelim. Ver bana.
Bu odada daha cam silinecek, halı kalkacak. Biz yanlış yerden başladık. Önce süpürüp halıyı kaldırmamız gerekiyordu bu arada. Ay ben kameranın heyecanıyla biraz hızlı başladım videoyu. Kusura bakmayın.
Bunları dizelim bence.
Tamam. Buranın düzeni şu an bu şekilde gayet yeterli olur kocam. Çekil bana.
Tamam, güzel. Alayım. Nereye?
Bunları da koy. Herhangi bulduğum bir boşluğa koy. Çünkü buralar daha sonra daha sonra tekrar tekrar yer alacak. Defne büyüdüğü zaman.
Şuraya koydum ama onu oradan alırız ileride. Çünkü bunlar...
Bunlar da hediyelikler. Bunları ben kızımın mevlütünde hediyelik yaptırmıştım arkadaşlar. Bunlar da hala gelip birkaç kişi var, misafir gelecek. Onlara vereceğim Allah nasip ederse. O yüzden duruyor kenarda. Bayram çok sever böyle süsleme işlerini. Şimdi çık sen şu yukarı, tamam mı?
Nereye?
Dolap kapaklarını şöyle bir üstünü sil. Şu yukarı yanakları falan, tamam mı?
Sileyim.
O sırada da bana gelen bazı sorular var.
Al.
Sen bu sorulara cevap ver. Ben önce...
Ben bir cevap vereceğim. Bu ne?
Sen bana sor, ben cevap vereyim. Ver bakalım.
Evet hocam, hangi istediğimiz sorudan başlayabiliyor muyuz?
İstediğiniz sorudan başlayabilirsin evladım. Başla bakalım.
Bir şey diyeceğim, burada çok özele girmişler.
<laughs> Ya yok, özel falan yok. Normal şeyler soruluyor yani.
Normal şeyler mi?
Evet.
Soruyorum.
Sor bakalım.
Bebek yapmaya nasıl karar verdiniz?
Hormonlarım dedi ki Büşra çocuk yapmalısın, yaşın geçiyor. Allah'ım eve geldim. Acil çocuk yapmam <laughs> lazım.
Ben özel dedim bunlar. Çok özel muhabbet.
Evet, bu çok özel. Ya şöyle oldu. Ben artık bebek yapmak istedim. Aslında çok yaşım da erkendi ve bir çocuğa bakabilecek sorumluluğa da sahip değildim. Bayram beni özellikle de uyardı. Aşkım bizim için çok erken. Evliliğimizin daha birinci yılı bile dolmadı diye. Ama biz bir bebeğimiz olsun diye ben çok diretince o da sağ olsun üzerine düşen... <laughs> Aşkım bak şimdi bunu böyle siliyorsun ya, bak temizlikte sana bir püf nokta göstereyim.
Bunu ne yapacağım?
Şimdi bunu böyle sildin, tamam mı?
Hı. Tamam, sildim.
Sonra bu bezi iç kısmıyla tekrar katlayıp tekrar siliyorsun.
Hı. Hı. Ya bir şey diyeceğim, temizlikten anlamıyorum ama o kadarını da biliyorum.
Hah, iyi tamam, sevindim.
Hani haberin olsun.
Çünkü buraların hepsinin temizlenmeye ihtiyacı var.
Tamam. Ver şunu.
Sıradaki soruya geç bakalım.
İkinci soruyu soruyorum. Bebek çeyizi gerçekten önemli mi?
Evet, bebek çeyizi bu arada çok önemli. Nedenini anlatıyorum. Biliyorsunuz ki bizim ülkemiz artık enflasyonist bir ülke.
Ve birçok şeyi zamanında alıp kenara koymanız sizin için çok fayda sağlayacaktır. Mesela burada gördüğünüz birçok şey, bu setler özellikle mesela. Hala bebeğim küçük ama ben daha Defne'yi hayal etmeden önce aldım koydum bunları kenara. Çünkü biliyorum ki bir gün bebeğim olacak ve biliyorum ki bir gün bunları kullanacağız. O yüzden bebek çeyizi kesinlikle ve kesinlikle bebek düşünme aşamasındayken yapın, ondan sonra bebeğe karar verin. Ama şey de demeyin, tamam mı? Ya bebeğimiz olmazsa diye bir enerjiye girmeyin. Allah korusun. Rabbim hepinize el açan ve dua eden herkese bir bebek nasip etsin. Amin. Böyle işte. Başka soruya geçelim ömrüm.
Geçiyorum. Annelik nasıl bir duygu?
Annelik inanılmaz yorucu. Aslında annelik yorucu değil. Anneliğin sorumlulukları beyninizi şişiriyor. Sürekli bir iş var. Mesela aman emzireyim de gideyim şu işimi yapayım. Aman hadi uyusun da şu işimi yapayım falan diye düşünürken siz bir anda böyle yorgun bir hayat içinde buluyorsunuz kendinizi. Ama her şeye rağmen böyle size sabahları kalkıp gülümseyince diyorsunuz lan senden bir tane daha yapacağım, gülümseme. Öyle bir şey. Bir tane daha çocuk yapacağız. <laughs> Evet. Ben ikinci çocuğu istiyorum, Bayram istemiyor. <laughs>
Soruyorum. Evde bak, sorunun ahlaksızlığı, sorunun <laughs> terbiyesi, sorunun soru olmayışı.
Aşkım bir şey söyleyeceğim.
Evde eşinden destek görüyor musun?
<laughs> Arkadaşlar bu soruyu ben cevap vermiyorum.
Şu an ben neredeyim ya?
Siz kendiniz cevap verin.
Şu an ben nerelerdeyim?
Bu soruyu muhtemelen yeni takipçilerimden biri soruyor olabilir arkadaşlar. Olabilir yani, takolarımı sorabilirsiniz istediğiniz her şeyi. Eniştenizle biz cevaplamak için hazırız.
Soruyorum.
Hayır sen 2 saattir niye o dolabın üstünü siliyorsun? Hadi aşağı kısma geç.
Hayır ya, her yeri sildim ben. Çok şey ilerlere falan gidiyorum.
Sildin mi? Tamam.
Tabii tabii siliyorum.
Silemediysen sopa getireyim.
Hayır hayır siliyorum ben.
Kolun yetti.
Çok vakit burası çok kirli.
Tamam devam et o zaman anlatmaya.
Çıkarmaya çalışıyorum.
Ay tamam devam et anlatmaya.
Doğum sürecinde kaç kilo aldın?
Ben 86 kiloyla doğuma gittim. Doğum sürecini anlatmak bile istemiyorum. Yanlış bir şey yapmışız. Kan sulandırıcı kullandığım için az kalsın eksi oluyordum ben arkadaşlar. Daha doğrusu şöyle, doğuma 3 gün kala bırakmanız gerekiyor. Aklınıza bulunsun sizin de. Benim ilk doğumum. Nereden bilebilirim ki 3 gün kala mı bırakacağım, 5 gün kala mı bırakacağım? Doktorun bize bunu söylemesi gerekiyordu. Neyse işte 86 kiloyla doğumhaneye girdim ben. Çıktığımda bebişim vardı. İlk bir hafta içinde kilo vermeye başlıyorsunuz zaten. Bana yazanlar var işte Büşra ne zaman başlıyoruz kilo vermeye falan diye. İlk bir hafta içerisinde çok güzel bir şekilde kilo vermeye başlıyorsunuz. Bol bol su tüketin. Günlük 3 litre kesinlikle su tüketmeniz gerekiyor. Hem göğsünüzde süt yapsın diye hem de sizler için faydalı bir şey zaten.
Evet, geçiyorum. Hamilelikte keşke yapsaydım ya da yapmasaydım dediğin şeyler neler?
Bak tam benlik bir sorun, nedenini anlatıyorum. Ben hamilelikte arkadaşlar nasılsa yapabiliyorum diye temizlikte yaptım, merdiven diplerine çıktım.
O yukarıları da sildim. Neler neler yaptım. Keşke diyorum onları yapmasaydım. Çünkü bebeğimi çok riske atmışım. Hiç gerek yoktu bu kadar riske. Bir de şey, ben çok sağlıksız beslendim. İşte çiğ köfte, sushi yedim. İşte bebeğim, ya yedim ya. Ben çok rezalet beslendim. Hocam sen hala oraları siliyorsun. Gel artık aşağı.
Hayır hayır. Şurada bir kir var, onu çıkarmaya çalışıyorum.
Tamam. Neyse işte velhasıl kelam yediklerinize içtiklerinize de dikkat edin. Ben pişmanlığım bundan. Çünkü Defne'yi kucağıma aldığımda çok pişman oldum. Keşke Defne'yi beslerken daha sağlıklı yeseydim. Daha güçlü bir bebek doğursaydım diye. Bir de ilaç kullanmadım. Cahil Büşra, cahil. Kendine sesleniyorum burada. Ya doktor bana kullanmam gereken birkaç ilaç verdi. Ben de kullanmadım. Sağlıklı hissettiğim için kendime. Ama şu anda kemiklerim ağrıyor. Çünkü magnezyum falan galiba. Öyle bir kemik ağrım var. Devam et kocacığım.
Devam ediyorum. Defne Derin'in ismini nasıl koydunuz?
<laughs> Sen anlatsana.
Nasıl koymaya karar verdiniz? Anlatıyorum.
<laughs>
3 dakikada. Bu kadar.
Şöyle anlatayım. Şimdi benim aklımda hep erkek ismi vardı. Erkek olursa Ömer, Aslan veya Devrim koyacaktım. Ama aklımda hiç kız çocuğum olacağı.
Dünya. Bir de dünya.
Ha, dünya kız ismi.
Dünya diye kız ismi mi olur?
Ben Dünya koyacaktım kızımın adını. Bakın diş fırçasını bile almışım. Yani bebek çeyizinde benim manyaklığı görüyorsunuz değil mi? Böyle bir manyaklık benimki. Neyse işte ben kızımın adını düşünemedim. Hep erkek planlıyordum. Velhasıl kelam kızım olunca izlediğim bir filmde Defne vardı. Bayramda dedi ki Derin de olsun. Tek isim olmasın çocuğumuzun adı. O iyi tamam 5 dakikada karar verdik. Defne Derin oldu kızın adı. Öyle kaldı işte. Bu kadar kolay ve kısa sürdü.
Öyle kaldı. Geçiyorum. Bebek kıyafetleri nasıl yıkanır? İlk tecrübeli anneler annelere anlatıp bir şeyler diyor.
Şimdi arkadaşlar bu tarz şeyleri öncelikle benim çektiğim Reels'lar var. YouTube'a girmeden önce çekmiştim. Oradan bakabilirsiniz. Ama bebek kıyafetlerini 30 derecede etiketlerini sökerek ilk dönemde yıkamanız gerekiyor. Burası şimdilik şöyle kalsın. Düzeni ancak bu kadar olabiliyor. 30 derecede etiketlerini sökerek yıkamanız gerekiyor. Çıkardıktan sonra mümkünse bol güneş gören bir yerde kuruttuktan sonra hemen ütülemeye geçip sonra katlayıp dolaplara kaldırmanız gerekiyor. Başka soru var mı? Ben de bir şey söylemek istiyorum.
Bakayım. Sorularımız bitti.
Aa, tamam o zaman sen camı geç.
Hı hı.
Cama. Halıyı kaldıralım. Evet halıyı kaldırdık ve Bayroş camda. <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Sen neden Yeşilçam filmindeki tacize uğramış kadınlar gibi mimikle yapıyorsun? İşini severek yapar mısın?
Mimik de yapmıyorum. Bir saatten beri burada soru cevap yapıyorsun.
Tamam o zaman. Tamam.
Ben temizlik yapıyorum şu an.
Hadi gel şey konuşalım.
Bak çıkma oraya, sen düşersin. Bak bir dolabı iyi silmişim değil mi?
Evet ben beğendim dolabı siliş tarzını. Üzerinde hiçbir mikrop falan yok. Aferin, elime de bir şey gelmiyor. Bravo.
Aynen. Aynen. Çok iyi silerim.
Şimdi kızımın koalası. En son Defne Derin'e bu odayı teftiş ettireceğiz ona göre. Aç bakalım camı. Şu nevresimleri de bir sirkeleyelim. Bunları yeni yıkadık da yine de sirkelenmesi lazım.
Ya bu şeyler periler.
Camın dışını da sileceksin. Perilerimize zarar verme. Bu periler bize vur getirsin. Bak bak. Şöyle güzel bir foşurdatalım.
Kendini bu kadar yorma.
Yoruldum ya.
Yorma. Değil mi?
<laughs> Çok yoruldum.
Kendine şey yapıyorsun. Gün sonu ne kadar uğraştım temizlik.
Aa, Bunu şöyle koyalım. Evet. Herkesin temizliği kendine, görüyorsunuz ki.
Bu camda bir şey var ya.
Camdaki lekeleri çıkar hayatım. Şimdi şunu da şöyle bir güzel serelim. Bu yatağı biliyorsunuz bir önceki videoda size anlatmıştım. Ikea'dan aldım. Gayet memnunum diye. Ama içindeki yatağı internetten sipariş etmiştim. Çünkü yatakla aynı paraydı yatağın içindeki şey. Sen hocam güzel siliyorsun değil mi?
Evet.
Bak izleyemiyorum ben burada iş yapacağım diye.
Ama camda bir şey var yani. Camın içinde bir şey var.
Evet evet, o camlar sıfır değil ya ondan.
Camın içinde bir şey var. Yo, gayet sıfır bunlar.
Sıfır mı takıldı?
Sıfır takılı tabii ki de.
Vay. Öyle de süper bir koca. Şunu da koyalım.
Yani ikinci el cam niye takılsın zaten? Şimdi ben bunu çevirdim ya.
Hı.
Sen bunu iteliyorsun. Aynen.
Tamam, teşekkür ederim.
Bu kadar basit.
Bunu şimdi böyle koyalım çünkü bunu yine kullanacak Defnoş.
Peki ben cama mı çıkayım?
Niye cama çıkıyorsun? Ha evet evet, arka tarafı yapman lazım. Şöyle bir silelim.
Cama mı çıkacağım ben?
Evet ömrüm, arka kısımlarını silmen lazım.
Beni taşır mı bu ya?
Taşır taşır. Evet bakın görüyorsunuz. Bebek odasında ne kadar pislik ve toz çıkıyor. Hoş değil. Ömrüm, o beyaz ayakkabıyla o bastığın yeri şey yaptın mı burayı? Sildin mi?
Şey versene yeşili.
Camı siliyorsun değil mi?
Hı hı.
Şunu da şöyle serelim buraya.
Tertemiz.
Kameraman bey temizliği güzel yapıyor değil mi? Heh, tamam.
Aa lütfen. Temizliğime laf söyletmem.
Yalandan yere yapıyormuşsun gibi hissettim bir an.
Asla.
Kadınlar hisseder.
Bak çok yanlış hissediyorsun işte.
Bu arada sizler ev temizliği yaparken en sevdiğiniz temizlik nedir? Merak ediyorum. Mesela benimki kesinlikle ütü yapmak ki birazdan Defne'nin odasında ütü de yapacağız. Şimdi şunu şöyle kısaca bir koyalım. Oldu mu? Kız bir yere yapıyorum, bir yerden açık veriyor kız. Burası zaten akşama dağılacak. Düşüyor muydu?
Düşüyordum. Ya böyle iş mi olur? Düşüyordum ya.
Sen bir taraflarına bakmadan nasıl temizlik yapıyorsun? Saçımı şöyle toplayayım diyorum. Yakışır mı kocam? Bunlar ütülenecek kıyafetleri. Bakın bu yeni geldi. Yiyeceğim. Çok tatlı. Ya kız çocuğunun o kadar güzel şeyleri varmış ki Allah'a bin şükür. İyi ki kızım var dedim yani. Şunlar ütülenecekler.
Ben hızımı alamadım. Öbür odalara gidiyorum.
Hayır hayır. Abartma kocam, bu odanın temizliği bugün. Diğer odalar daha sonra.
Yok.
Şu komodin silinecek.
Rica ediyorum. Duramam.
Ellerine sağlık.
Cam yokmuş gibi durmuyorum.
Çak.
Neredesin?
Bravo.
Şimdi bunlar, bunu veremem. Çünkü bunda Defne'nin ilk bizim kucağımıza geldiği kıyafeti, yeni doğan kıyafeti bu. Burada Defne Derin için özel olarak dikilmiş bir kıyafet var. Bunlar özel parçalar. Ben biraz hızımı kaptırıp H&M'den çok fazla almışım yeni doğan kıyafeti. Birçoğunu giydiremedim. Şimdi onlardan bazılarını ayıracağım vermek için. Bunlar benim, ay şundaki bir fotoğrafı vardı Defne'nin. Bunu vereyim mi? Çok güzel. Bunu veremem. Buradaki kıyafetler hep şey ya. Yeni doğan, bu teyzesinin hediyesiydi. Kıymetli benim için. Bunlar saklanacak olan parçalar arkadaşlar. Şu anda giymiyor. Ama ben bunları kaldıralım tekrar. Ütüleyip kaldıracağım şimdi ben bunları. Bunlar gitmiyor. Çok fazla yeni doğan zamanında kıyafet almayın, tamam mı? Bir 5 tane 01, 02 alsanız yetiyor. Gerisini hep 03 alın. Bol bol zıbın alın. Bu konularda Bayram bana söylemişti zaten, abartmana gerek yok, hızlı büyüyor diye. Ama tabii ki dinlemedim. Bakın bunu yeni aldım Defne'ye. <laughs> Şöyle bir tane. Neydi bunun adı Bayram? Mayo. Bu arada eğer aranızdan böyle kız çocuğu bekleyen ya da olacak olan varsa yorumlara yazabilir. Genelde zaten Instagram üzerinde dağıtıyorum. Yine oradan mı dağıtırım, buradan mı vereyim? Bu sefer farklılık olsun. Buradan yorum yapanlardan birine vereyim.
Ver, aynen buradan ver. Yorumlardan ver.
Kız çocuğu olursa daha makbule geçer. Çünkü erkek çocukları giyemeyebilir. Şimdi
Hı.
bunu vereyim mi?
Bilmiyorum, sen karar vereceğim, ben ne anlarım?
Bunu daha giymedi.
Ben bilmem.
O zaman bu kalsın. O zaman sana sormama gerek yok. Bu mevlüt elbisesi.
Hı. Sorma bana.
Şunu, bu leoparlı takımı verebilirim. Çünkü bunu hiç giymedi. Bunu da vereyim. Bunu da hiç giydiremedim. Yani giydirdim de bir kere. Onu hiç giydiremedim.
Bunu mu?
Evet. Ve bunu.
O zaman bu da gidiyor.
Evet, bunu da hiç giydiremedim. Dedim ya size, hızlı büyüyor bebekler ilk dönemde.
Tamam. Bu da.
Bunun manevi değeri var. Şunu da verelim ömrüm. Belki bu kıyafeti biri giyer.
Hangisi? Bu. Bunu da veriyoruz.
İlk elbisesi. <laughs> Bunu vermekte. Ya şu an Defne var ya, bize kızacak ileride, biliyor musun?
Bu mu? Veriyor muyuz?
Benim niye her şeyimi... Yok, onu vermeyelim. Benim niye her şeyimi verdiniz diye kızabilir.
Vermiyor. Sana niye ver?
Bunu da verelim. Bunu hiç giydirmedim.
Tamam.
Bununla fotoğrafı bile yok arkadaşlar. Bunları dolaba geri kaldırıyorum. Aa, bunu veriyorduk.
Bunu da. Hı.
Onlar gitsin.
Tamam.
Şurada da müslinleri var. Bayroş'um şu alt kısmı bir kere siler misin silipiyle?
Tabii ki. Tabii ki.
Bu müslinleri de yine çok fazla kullanıyoruz. Bunlar bizim verilmeyecek olanlarda. Alt açma matları çok önemli. O kadar lazım oluyor ki alt açma matı. Bak şunu hiç kullanmadım. Bunu vereyim birinize. Sonra bu emzirme şeysi, o da kullanılıyor. Baksanıza Allah aşkına hepsini açıp kullanmışım.
Tim olduğu için veremezsin zaten onu.
Evet. Kızımın kendi adına müslinleri var ya. Böyle bir şey olabilir mi? Çok seviyorum.
Ya 30 yaşındayım, benim adıma hiçbir şey yok.
<laughs> Evet, bunları geri kaldırabiliriz.
Çorabım bile yok benim. Onun çorabında bile yok.
Alt açma matı bu arada dediğim gibi çok önemli. Onları da oraya koyduk. Sildin mi hayatım?
Evet.
Şu alt açma matını kalsın ortada, bulamıyorum sonra. Şşt, Bayroş, yeri sileceksin. Ben süpürdüm de sen bir siliver yeri.
Bunlar veriliyor. Şu mavi takımı vermeyeyim. Bu takım halasının. Şimdi verirsem üzülür. Bunlar da yeni doğan takımları giydiriyorum.
Bunu merdiveni kaldırıyorum.
Lütfen. Sildin değil mi burayı? Onları buraya koyalım.
Hı hı.
Bunlar ütülenecek, bunlar verilecek. Heh, şu özel parçayı alayım. Halıyı sildik, yerleştirdik, dolabı sildik, perdeler, merdeler derken o da muhteşem temizlendi.
Ya kendi yapmış gibi anlatıyor ya bir de. Ben burada yoruldum. Bak arkadaşım yoruldum. Enerjiye bakar mısın? Şunun enerjisine bakar mısın?
<laughs>
Ben temizledim. Islak mendile geçtim.
Artık kova kova sıkmaktan.
Bak yoruldum yoruldum bak.
Bu arada size burada göstermek istediğim çok küçük bir detay var.
Ben de gösteririm detay.
Takolarımdan
Ben de detay gösteririm ama
<laughs> Aşkım, takolarımdan bazılarına tekrar tekrar teşekkür etmek istiyorum. Bunlar Defne doğduğunda, Defne'ye hazırlık videolarında bana hediye ettiğiniz birçok ürünlerden bazılarının içinden çıkan notlar. Mesela Gülay diye birisi. Hiç tanışmıyoruz sizlerle ama şu notları kızımın için yazması çok manidar ve çok duygusal benim için.
çok çok güzel bir duygu.
Neyse işte bunları da böyle tekrardan size teşekkür etmek istedim.
Gerçekten.
Mesela şunu da bir takipçim yapmıştı bana. Yani el emekleri çok güzel bu insanların. Ben çok seviyorum. Her şeyi, herkesi çok seviyorum. Ben böyle biriyim. Bayroş'cum yoruldu.
Şimdi çöküp yere oturacağım şimdi.
<laughs> Gel otur, gel otur. Sana kahve yapayım mı?
Allah oturacağım ya. Ay ay ay. Ne yaptın diyeceğim de sen bir şey yapmadın ki.
Nemrud'un <laughs> kızı.
Ne yaptın? Allah aşkına. Şurada bana ne yaptın bir şey anlatır mısın?
Sana bez sıkıp verdim. Ellerim böyle sıkmaktan canım acıdı. Ben sezaryenliyim.
Hakkını yedim işte. Görüyorsunuz değil mi? Hak yemek bu kadar basit. Hakkını nasıl yedim?
Ama aşkım ben sezaryenliyim. Bu videoda kocamın gerçekten büyük bir emeği var. Altını üstüne getirdi. Bakın hala mesleki deformasyon elinden eksik etmiyor.
Bak.
Şunun üstünü silsene şöyle ince şurayı. <laughs> Tamam, teşekkür ederim.
Bak kamerada görüntüye bakmayın. Arkada neler oldu. Komple temizledik diyorum. Bak kendimi şuraya şöyle atacağım ha.
Otur otur. Odayı teftişlemek için birini getiriyorum. Ve karşınızda ilk kez Defne Derin Öğün. <laughs>
Defneciğim.
Merhaba de takolarıma. YouTuber'iye, küçük YouTuber'iye. Merhaba de takolarımıza.
Odan nasıl olmuş?
<laughs> Bak senin için odayı temizledi baban.
He babacığım?
Konuşmuyor bizimle.
Beğendin mi odayı?
Şu sıralar çok da muhatap değil.
Bak senin küçük yatağın. Çek.
Bak bak her yeri tek tek gösterelim. Bak burası senin yatağın. Bak bakalım beğendin mi? Beğendin mi? Bakalım beğenmiş mi? Uzanalım şöyle. Defne hoş, ileride bu videoyu izleyeceksin. Diyeceksin ki anneciğim beni niye böyle çektin? Anneciğim beni niye böyle çektin diyeceksin. Burada durmak istemiyor. Hadi gel 1, 2, 3.
Yok gayet beğendi. Güzel.
Allah.
Güzel güzel beğendi.
Bak burayı böyle temizledi baban. Şuralara bak bakalım güzelce. Olmuş mu? Evet. Yatağını topladım. Ben kıyafetlerini birazdan ütüleyeceğim. Babana küçük bir öpücük ver bakayım yanağına.
Ah.
Küçük bir öpücük, küçük. Küçücük bir öpücük.
Ben öperim o zaman. Ben öperim.
O zaman ben de bir tane öpeyim. Oh.
Evet hadi. Kapanışı yapalım artık.
Hadi.
Videoyu da daha fazla uzatmadan. Ben YouTuber'ye Büşra.
Ben normal bayram.
<laughs> Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Aşağı yorumlara temizliği beğendiniz mi? Beğendiyseniz neden beğendiğinizi bir yazın bakayım. <laughs> Bye bye. <laughs> Çok güzel olmuş. Yapmışız.
Sen ne yaptın, ben yaptım.
Ben de yardım ettim. Gel çıkalım.
E işte.
Fikir de benden çıktı.
Çok büyük düşünmüş.
Bu video kaç izlenir? Bu video 100.000 izlenirse götünü açar mısın? <laughs> Hadi çıkalım.
Bu video izlenmesi lazım. Çok emek verdim.